Valla BF Krowaz gelecek diye evet çoğu klan bekliyor. Her res öncesi de akşamda Discord'da babacım diyor. Bu akşam diyor beklemede kalın diyor. <laughs> Resten sonra diyor herkes burada olsun diyor. %100 diyor ya. İçeriden bilgi babacım diyor. Krowaz geliyor diyor. <laughs> Her klanlar babacım, klan liderleri. Bak çok ciddi bu muhabbetleri kendimde duydum, şahit oldum. <laughs> Babacım diyor bak diyor resten sonra diyor herkes burada olsun diyor. %100 diyor ya içeriden bilgi aldım diyor. <laughs> Bir yıldan beri bu şekilde bekliyorlar babacığım. Bir yıldan. Evet. Ha, babacığım. Evet. <laughs> O zaman babacığım. <laughs> Baba değil, biz değil. <laughs> Babacım değil, biz değil keş çekmiyoruz diye. Ne PK ne Felekor babacım diye. Biz değil bir bok yemeyeceğiz artık diye. Sadece dedi biz değil grid keseceğiz babacım diye. Biz de ne Felekor'a gideriz babacım diye. Ne PK çıkarız babacım diye. Biz sadece grid keseceğiz babacım diye. <laughs> Ne PK diye ne pus babacım diye. <laughs> Yemişim Felekor'un babacım diye. Yemişim isiliyorum babacım diye. <laughs> Biz sadece artık oturacağız babacım diye. Çekirdeğimizi alacağız diye. <laughs> Grid keseceğiz diye. Aşağıdan diye droplara bakacağız babacım diye. Aşağıdan diye droplara bakacağız babacım diye. Biz diye bu kadar sene kestik babacım diye. Ta diye mane.